Ayrıca şöyle bir döner misiniz? Evet, burada 6284 var. Yanılmıyorsam bu aileyi ve kadını şiddete karşı koruma yasasının, evet, numarası. Ben sevgili Ece'yi bu mesajından dolayı kutluyorum. Ben de iki mesaj vermek istiyorum bu konuda. Bir, diyorum ki İstanbul Sözleşmesi kabul edilip uygulansın. Ve diyorum ki kadına şiddet ve kadın cinayetleri artık son bulsun. Evet, Cumhuriyet'in gerçek anlamını idrak etmenin belki en önemli mesajlarından biri bu olsa gerek. Sevgili Ece de bugünün ruhuna uygun böyle bir mesaj verdi. Onu tebrik ediyorum. Biz aldık mesajı. Asıl alması gerekenler alıp gereğini yapsınlar diyoruz.
Bunu fark etmeniz, hem de daha 3. şarkıda bu kadar ışık varken bunu fark etmeniz, sahneye çıkıp bana destek olup bunu dile getirmeniz benim için o kadar kıymetli ki. Ben başkanımız için kocaman bir alkış istiyorum. Özellikle kadınlardan.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben bu çiçeği sizler adına sevgili Ece'ye takdim ediyorum. Buyurun.
Ben de başta sizlerin adına, ekibiniz ve tüm Esenyurt halkı adına bu çiçeği almaktan mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Bu akşam sizlerle olduğumuz için çok mutluyuz.
İyi seyirler, iyi eğlenceler. Çok memnun oldum.
Sayın Başkanımızı alkışlarla uğurluyoruz tekrardan.